Başkan olarak tek çıkmıyorum. Yönetim kurulu arkadaşlarım hepsini buraya istiyorum eşleriyle birlikte.
Doğru diyor. Başkan doğru diyor. Yönetim kurulu üyeleri ve eşlerini de buraya alalım. Hadi bakalım. Şey e, neydi? Heyet.
Ben de ikinci başkan olarak önce başkanımızın ortaya çıkmasını istiyoruz. Hanımıyla beraber bir görelim oyununu. Beğenirsek biz de katılırız.
Beğenirsek diye bir şey yok. Siz de geleceksiniz buraya. Yengemiz geldi mi? Nerede? Olmaz, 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 olmaz. Kamera çekiyor, son noktayı koyacak. O yüzden şöyle birlik beraberlik içerisinde görmek istiyoruz hepimizi. Evet. Bak başkanım yengeyi çağırıyor. Bak gel buraya diyor, akşam eve gidince kafanı kırılacak. <laughs>
Ya, ya böyle zor görev yükleme bize.
Vallahi mı diyor?
Vallahi ya.
Ben bilmem, başkan olmayaydı o zaman. Evet, evet. Başkanımızı ve eşini alalım.
Diğerleri de gelsin hadi.
Son dakika böyle sen tesbih bana ver de öyle oyna. Öyle bana tesbih gösterme yedi göğün ağası gibi. <laughs> Evet, evet, evet. Yönetim kurulu üyeleri sizleri de alalım. Yengeleri de alalım. Yönetim kurulu üyeleri, eşleri. Ya eşlerinizi derneğe kayıt yaptırmayacaktınız ya da çıkıp oynayacaksınız. Bunun başka çaresi yok. Aha geldiler. Vallahi geldiler. Tamam, onu çalacağım. Bak devam ediyoruz, çalacağım onu. Eşler geldi mi eşler? Başkanı niye yalnız bırakıyorsunuz? Heyet. Delirtmeyin adamı da. Bak görüyor musun ne diyor başkan? Yengeyle bir karşı karşıya gel hele sen. Heh, sen de gel. Hani nerede yenge nerede? E gelsin o da, hani nerede? Heh. Ötekiler nerede? Ya niye gelmiyorsunuz? Bu heyet değil mi bunlar? Siz dış kapının dış mandalı mısınız? Zurnanın en son deliği mi? Geldiler. Şöyle bütün bu kalabalığı şöyle bir ortaya bir gelin hele bakayım. Bir gelin. Bak ne güzel gelmişsiniz buraya. Bir gelin bakayım şöyle ortaya. Sabahtan beri bekliyorum sizi. Güzel bir misket ver abi oradan. En güzelinden olsun. En güzelinden. Sonra Zonguldak'a bir gidelim. Ereğli yolları diyelim. Ereğli yolları diyelim. Ulan nasıl oldu bak görüyor musun? Şş, o grup böyle geleceksiniz ha. Şöyle bir geleceksiniz. Teyzem, o pardösünün elini cebinden bir çıkart bakayım. Şöyle bir gel böyle gel. Bak biri de elini bağlamış böyle. Yok öyle bir şey. Gelin hele gelin gelin. Şevket Bey ve eşini de alalım. O da geliyor zaten. Heh. Bayram abi. Bayram abi hadi canım. Hadi canım hadi. Herkese bir alalım. Ereğli yolları diyelim. Ereğli yolları diyelim. Son, iki, üç.
Üç buçuk.
Bak görüyor musun? Bir alkış gelsin bu adama, değil mi? <laughs> Tamam. O zaman onu ben alayım.
Ay yoruldum.
Son iki, ver bakalım elini yollarını. Hoppa! Herkes ortaya alalım. Hadi ama bayanlar. O arka taraf. Şöyle bir gelin bakalım. Gelin gelin. Ya gelin gelin. Aa! Oo! Erdoğan. Haydi! Oh, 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 oh.
Eğri yollarını göreyim hallerini, uzak yollarına Aç bana kollarını, uzak yollardan geldim, aç bana kollarını.
Başkan yenge de. Hocanım gidelim bir aşık öpem mi? Öptürmezsen buralardan gidem mi? Oralara buralara gidiyorlar, kimseye haber vermiyorlar. Gizli gizli seviyorlar, zor güzelleri. Oralara buralara gidiyorlar, kimseye haber vermiyorlar. Gizli gizli seviyorlar, Çamyurt'un güzelleri.
Çiçekleri toplarım, güzellere satarım. Ben o kızın uğruna on beş sene yatarım.
Çiçekleri toplarım, güzellere satarım. Sevdiğimin uğruna, Çamyurtlu'nun uğruna yüz beş sene yatarım. Acının bir dedem bir yolcu öpem mi? Öptürmezsen buralardan gidem mi? Aralara buralara gidiyorlar, kimseye haber vermiyorlar. Gizli gizli seviyorlar, Çamyurt'un güzelleri. Oralara buralara gidiyorlar, kimseye haber vermiyorlar. Gizli gizli seviyorlar, Çamyurt'un çirkinleri. Erdoğan! Oba! As başkan, As başkan sen de gel şimdi ortaya gel. Ortaya, ortaya As başkan. Ayıp sana bak, hadi. Hadi As başkan. Yapıştır.
Arabam altmış model araba.
Batmış model. Yokuşlar çıkmıyor, yokuşlar çıkmıyor. Gidenler görünce, gider de kızlar görünce, frenlerim tutmuyor, frenlerim tutmuyor.
Ah benim sersem yarim, ah benim sersem yarim, bir yolcu öpsem yarim, bir yolcu öpsem yarim. Söz verdin de gelmedin, söz verdin de gelmedin, ben sana küstüm yarim, ben sana küstüm yarim.
Hop deyiverin açım, hop deyiverin edeceğim, hop deyiverin edeceğim, hop deyiverin anneciğim.
Allah Allah! Çıldır!
Akşamlar sensiz geçmedi Dilara, sabahlar sensiz olmadı Dilara.
Akşamlar sensiz geçmez Dilara, sabahlar sensiz olmaz Dilara.
Dilara,
Gözler düştü bağlara, karlar yağdı dağlara.
Dilara, Dilara,
Neredesin benim güzel sevgilim?
Dilara,
Gözler düştü bağlara, karlar yağdı dağlara.
Dilara, Dilara.
Neredesin benim güzel sevgilim?
Sensizim yaban elde Dilara, garibim buralarda Dilara.
Sensizim yaban elde Dilara, garibim buralarda Dilara.
Dilara,
Gözler düştü bağlara, karlar yağdı dağlara.
Dilara, Dilara,
Neredesin benim güzel sevdiğim?
Dilara,
Gözler düştü bağlara, karlar yağdı dağlara.
Dilara, Dilara.
Neredesin benim?
Atlı geliyor atlı, atlı geliyor atlı. Aman altını da kilim atlı. Durdu, durdu, bu sene de burada durdu. Durdu, durdu, bu sene de burada durdu. Benim sevgili yarim, benim sevgili yarim, aman baldan şekerden de tatlı. Durdu, durdu, bu sene burada durdu. Durdu, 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 burada durdu. Aldan ama havlanların alırım. İstesem sürüsünü bulurum. Ben sevdiğimi tek gönülden alırım. Sevdiğime inan köle olurum.
Hadi yürü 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 işine bak, bana tav olan çok. Hadi yürü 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 işine bak, bana yazılan çok. Hadi yürü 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 işine bak, bana tav olan çok. Hadi yürü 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 işine bak, bana yazılan çok. Alakası yok.
Sevdiğim güzel kızlar, parmakta oynadım seni. Ye hiç bitmiyordu sanki Hacı Baba tekkesi. Bir aslan gibi kükrüyordun, şimdi ne oldu sana? Var geldi sana Ankara, Şaziye koşmuş Osman'a. Çek çek dünyanın karnını, vur vur rakı bir şarabı. Var geldi sana Ankara, Şaziye koşmuş Osman'a. Çek çek dünyanın karnını, vur vur rakı bir şarabı. Ay'a baktım ay beyaz, kıza baktım süt beyaz. Aya baktım ay beyaz, kıza baktım süt beyaz. Cebe baktım para az, kız bana yaramaz. Cebe baktım para az, dedim bu kız yaramaz. Çalkala güzelim kalçayı, etekler havalansın. Çalkala güzelim kalçayı, etekler havalansın. Komşular tempo dursun, oynamayanlar kudursun. Komşular tempo dursun, oynamayanlar kudursun. Kıskananlar çatlasın, kıskananlar çatlasın. Kıskananlar çatlasın, oynamayanlar çatlasın.
İp attım açık kaldı da darazda gücü kaldı. İp attım açık kaldı da darazda gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ankara'nın bağlarına büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağlarına büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Kara kaş kara gözlü yarim, senin büyük vebalin. Kara kaş kara gözlü yarim, senin büyük vebalin. Gecelerin güzel hayalim, sen yanımda ol yeter. Bu hasret hepsinden beter, kim bilir ne zaman biter. Hiç kimseyi istemeyim, sen yanımda ol yeter. Kokun da burnumda tüter, gözlerin beni mahveder. Tek söz bile yetmesen, sen yanımda ol yeter. Yalvarırım üzülmeye, kader ayırdı bizi. Yalvarırım üzülmeye, kader ayırdı bizi. Bize çok mu gördüler küçücük sevgimizi? Bize çok mu gördüler küçücük sevgimizi? Mesut musun sevgiliyim, yoksa ağlıyor musun? Mesut musun sevgiliyim, yoksa ağlıyor musun? Eski resmime bakıp beni arıyor musun? Eski resmime bakıp beni arıyor musun? Gece gündüz gezersin, paraları ezersin. Gece gündüz gezersin, paraları ezersin. Bir sarışın bir esmer, kızları çok üzersin. Tarabya'da villası, çok şoflu arabası. Her gün barlarda gezer, İstanbul'dasın. Tarabya'da villası, çok şoflu arabası. Her gün barlarda gezer, Çamyurt'un vardası.
Atım var ya. Sür benim aman aman. Vay büyüküm bırakın şarap birader vay vay. Ay büyüküm bırakın şarap birader vay vay. Ay bir elinde sazı çalar bazı bazı. Kapıyı bilerken sırrını verdi o yavrum kızı. Giydiğim atlas, iğneler batmaz. Giydiğim atlas, iğneler batmaz. Yar bensiz yatmaz, hacı cavcav oy canıma değsin. Yar bensiz yatmaz, hacı cavcav oy canıma değsin. Şişeler. Şişeler, ringo ringo şişeler, rakıda içtin sen bensiz, çamura mı düştün edepsiz? Yar yar, yar yar, yar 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 aman.
Evet dostlar, sizlere yakışır bir son oldu. Bir de son kez şöyle bir kuvvetli bir alkış gelsin değerli başkanıma. Çok sağ olun. Evet dostlar, tekrardan tekrardan söyleyelim. Bir dahaki güzel piknik şöleninde tekrar görüşmek umuduyla diyoruz. Orkestra arkadaşlarım, değerli solist kardeşim Doğan Erdoğan Doğan, değerli klavyede kardeşim Tayfur Adıyaman ve ben Efkan, siz değerli dostlarımıza hoşça kalın, dostça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın diyoruz. Mutluluk yağmurları altında şemsiyesiz kalın diyoruz. Bir dahaki güzel eğlencede, bir dahaki güzel piknik şöleninde tekrar görüşmek umuduyla Allah'a ısmarladık. Esen kalın, daima çatapatla kalın diyoruz.